Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Enes K yirmi dört yani kuzenimle Growtopia oynayacağız. O zaman hızlıca videoya geçelim. Şimdi ben arkadaşlar yeni başladım. İlk defa oynayacağım. Yani ilk değil de hatırlamıyorum oyunu. Şimdi şunları kırayım hemen. Tamam. Şimdi sonra Enes'in dünyasına gideceğiz. Ben bunları yapayım. Buraya nasıl gideceğiz ya?
Oraya da alttaki bloklarını kazı, onların tohumlarını al. Bak şöyle. Al al mouse mouse yapıyorsun.
Ha, böyle arkadaşlar.
Al bu tohumu. Burada, buradaki tohumu da al, sonra diğer blokları da kır.
Tamamdır. Arkadaşlar ben çok hatırlamıyorum da. Burayı ne yapalım? Küçültelim mi?
Önüne kır.
Önünü böyle mi kırılıyor?
O basılı tutarak kırıyorum.
Ha tamam.
Gidip tohum al, sonra yine altını kazarak bunları kır.
Tamam. Bu arada arkadaşlar siz bu oyunda otomatik tıklayıcı kullanıyor musunuz gizlice?
Hmm.
Bu arada arkadaşlar Enes'in de bir faydalı videosu var Growtopia'da. Otomatik tıklayıcı hem telefon hem de P C için.
Kendi kanalımda paylaşacağım mesela.
Ben onun kendi link koyarım şimdi üstte arkadaşlar. Üstten o videoyu da izlerseniz güzel olur. Yani otomatik ekran pay otomatik tıklayıcı öğrenmek istiyorsanız.
Elmas kasmanıza yardımcı olur.
Yani arkadaşlar elmas kasmacı yardımcı olur. Çok yasal değil de deneyin istiyorsanız.
Enes onu yaparak altmış K elmas kastı.
Enes onu yaparak altmış K elmas kastı arkadaşlar. Ama o eski oynuyor yani. Ben yeniyim sayılır. Bu arada arkadaşlar artık facecam'li yapacağız. Bir de mikrofon nasıl? Yani orta derece bir şey sayılır. Bunlar ne zaman bitecek ya? Abi. Bunu da kırdık. Tamam. Tamam. Arada arkadaşlar Enes'le Minecraft gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ben sana hatta tohum vereceğim, o tohumlarla birlikte kazıp elmas yapacaksın.
Tamamdır.
Ama sana level kasman lazım.
Ben şu an bir şeyler yapıyorum da bir sürü kıracağım bir şeyler gösteriyor.
<clears throat> Bak oradaki elleri full takip alamadı değil.
Hmm. Hmm. Şimdi bu nereye kıracağım orayı? Bu arada arkadaşlar üç yüz sekiz aboneyiz şu an. Bir dört yüz yapın şunu ya. Enes Baba'yı da bir elli yaparız değil mi?
Yaparız.
Kendisi hiç video atmıyor da. İşte arkadaşlar bunun Growtopia videosu üç bin iki yüz izlendi.
Bu arada benim oda bitti.
Aa dur bir şey yaptırıyor şimdi. Tamam. Tamam. Şu an oyunun dediklerini yapıyoruz arkadaşlar. Biraz uzun bir süreç olacak ama
Odana geldim.
Enes de odama gelmiş.
Kapıyı kilitlemişsin.
Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar?
Bilerek sen yapma bunu.
Bilerek yapmadım.
Şimdi sana bir yardımcı Nasıl kazanıyor?
Şimdi bir şeyler istiyor arkadaşlar. Yani yumruğu alalım. Lan yumruğu nasıl alacağız?
Yumruğun aha yumurtasını da taşıyor.
Tamam. E burayı kır diyor. Ne yapayım?
Ne?
Tamam. Heh. Tamam, çözdüm.
Bas oraya. Heh. Şimdi ne diyor?
Yumruk.
Yumruk.
E, tamam. Buradan geri nasıl çıkıyoruz? E, tamam.
Ne diyor lan bu?
Ağaç, plant, ağaç yok. Plant, ağaç yok.
Kur'an'da ağaç demek değil.
Plant ağaç kesmek mi? Öyle bir şeydi. Ha, ağaç, plant trees ağaç kesmekti.
Hmm. Son mor diyor. Yani daha biraz daha kız kazman lazım şunlardan.
E tamam. De o zaman artık elle belirtmiyor niyeyse.
Kaz. İstersen onu kapatabiliyorsun.
Yok ya. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Yani bu adamı kapatabiliyorsun. Sana o yere vermiyor.
Ha evet, kapatsan onu.
Şuraya bas Emir.
Şurası.
Sonra şuna bas.
Tamam, ha bunu da kapatalım.
Sonra şunu biraz yukarı kaldır. Şunu. Heh.
Tamam.
Sonra şuraya bas.
Tamam.
Artık adam yere vermeyecek.
Oh şimdi.
Respawn çek. E S C respawn çek.
E S C çıkıyorum. Exit world.
Respawn de.
Respawn hemen. Şimdi bir şeyler oluyor. Başa geldim.
Şimdi ben sana B F G bulacağım. Yani elmas kasabileceğin yer.
Tamam.
Şimdi sen beş leveldin ya.
Aynen.
Ben şimdi beş levellik B F G bulmaya çalışacağım.
Ben ne yapayım o zamana kadar? Bir şey yapayım mı? Heh.
Biraz,
Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada ben beklerken abone olup like atmayı unutmayın.
biraz işim var. Biraz işim var Emir. Şimdi ben şöyle bir şey yapmam lazım.
Aga ismim de Emir K otuz dört otuz dört. Kend, ben de ayarlamadım. Google'da direkt öyle çıktı. <laughs> İlginç.
Ben şimdi dünya kuracağım.
Dur Enes Baba dünya kursun arkadaşlar. Senin dünya yok mu zaten?
Var da şimdi ben sana dünya kazdıracağım. Level kasasın.
Tamam. Aç sen bir o işi halletsen. Haydi. Ama bu Growtopia'da zıplama tuşu işe yaramıyor herhalde değil mi?
Space'e basacağım.
Tam space işte W, ha, W'de yukarı çıkıyor.
Yo, W W. Şey zıplama değil mi o?
Ha. Ha bu herhalde üç boyutlu değil ya, o yüzden olabilir. Evet arkadaşlar. Şöyle dolaşayım ben de. Ağaç kıralım.
Bir de şarkı dolabı oluyor.
Hmm. Bu arada arkadaşlar televizyondan FIFA attığım videomu da izleyebilirsiniz. İstiyorsanız. Benim P C ısındı şu an. Seninki ısındı mı?
Evet.
Bulabildin mi?
Çok az kaldı.
İlla beş seviye mi olması lazım? Bilmediğim için ben arkadaşlar.
Evet. Beş harfli olması lazım. Onlara satacağımız için.
O zaman şimdiye kadar ne yapabiliriz? Sıkıldık biz de takipçilerle.
Sen dünyada to tohumlar büyümüş. Bak solda ağaçlar var ya küçük.
He.
Onları kır, kaz, kaz.
Tamam. Aha. Başka bir yere çıktık arkadaşlar. Dur şu üstten kasacağım. Heh. Kır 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 kır. Aha olmuyor. Dur. Şurayı bir açalım. Şöyle. Tam ya. Şöyle yukarılara doğru çıkacağım. You like unclant so many grow mods diyor.
Efendim?
Yazı yazıyor da grow mods diye bir şey. Neyse. Tamam boş ver ya. Oha bu kas kas nereye kadar? Hiç mi bulamadın?
Yok. Hepsi.
İnşallah. Bu arada arkadaşlar siz de Growtopia oynuyorsanız Enes'in dünyasına gelebilirsiniz. Gelsinler mi Enes?
Gelsinler. İsmi Enes.
Tamam. Aynen ismi Enes Ker. Hepsi büyük. Yani Enes ben çok oynamıyorum da Enes genelde daha çok oynuyor herhalde. Siz Enes'le kasabilirsiniz. Nasıl hiç mi?
Yani dünya bulmaya çalışıyorum.
Ya, senin dünyana gireyim.
Boş dünya. Ama biz yeni bir dünya bulmamız lazım.
Niye?
Senin senin kas, kasılman lazım.
Sen orada her şeyi kastın mı? Of oğlum boşver senin dünyaya gidelim ya belki vardı.
Nasıl kasılmam lazım benim dünyalarda ne yapacağım? Hepsine tohum ekeyim.
Bir sonraki video Tabii bir sonraki videoda takılır, kasılırız.
Burada boş alan yok ya.
Hadi oğlum şu işi hallet ya.
Ne?
Şu işi hallet ya da olmadı ikinci bölümde kasarız belki. Hmm, İnşallah bulacağız arkadaşlar. Şu odanın kilidini de açıyorum.
Ha?
Odanın kilidini de açtım herhalde. Şu anahtara bastım. Ha. Şöyle bir zıplayalım. Ben niye hala zıplama space'e basıyorum? Ama ben şu an yapabileceğim tek şey ağaç kırmak.
Hiç mi bulamadın?
Bulamadım. Buldum.
Hah.
Şimdi oradaki veleği al.
Ben exit world yapıyorum. Tam exit world'a basıyorum.
Ya da tam bas.
Tamam bastım. İsim söyle.
Ara ne yazıyorsun biliyor musun?
Söyle.
K
Büyük mü?
O küçük.
Küçük K.
H Evet.
Hepsi küçük değil mi? K, H, R, H, S.
R H S.
Bu kadar mı? Tamam, entering one. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu. Ee, şey para falan kayıt süresi bitti işte, anlarsınız.
Şimdi sen mesela yeri kazmaya çalış.
Tam yeri kazmaya çalışıyorum. Kazılmıyor.
Kazabiliyorsun değil mi?
Yok kazılmıyor.
Nasıl kazılıyor?
Ha ben yumrukta değilmişim.
Yumruğu al. Bir yere bir kere vur.
Tamam bekle. Tamam vuruyorum.
Bir kere al. Tamam. Dur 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 dur.
Tamam. Tamam.
Şimdi vurabildin değil mi?
Aynen.
Çık oradan.
Çıktım. Sen nasıl düzelttin?
Şimdi tekrar vurmayı dene.
Sen nasıl düzelttin bunu?
Tekrar vurmayı dene.
Olmuyor.
Vuramıyorum çünkü o da benim. Şimdi ben bu odayı seni ekleyeceğim.
Bekle.
Olduğun yerde dur. Şimdi elini anahtarı al.
Anahtar hemen.
Bir kere yumruğa basınca oluyor. Bak mesela şuraya bas. Bir kere yumruğa bas. Şu yumruğa.
Tamam.
Şimdi kendi anahtarına bas. Bak bas buna tekrar.
Tamam.
Şuraya.
Hmm, bastım.
Bak burada ben seni ekledim. Yeşil yazıya bas.
Tamam.
Yes de.
Yes diyorum.
Şimdi sen bu odanın ikinci yardımcısı oldun.
Hey tamam.
Bak fark etsene ismin azıcık yeşil oldu.
Ha aynen. Bir de şey kapıdan geçebiliyorum.
Evet.
E tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi bekle. Ben oraya şöyle. O da adam geldi, adam geldi.
Tamam. Şimdi ben bir kasılayım abi ya.
Bekle dur al. Ne yapıyorsunuz? Dur bir dakika dur. Türk müsün? Şu an Türk geldi Emir.
Da e, T ile yazılmıyor mu bu?
Ne?
Sohbet.
Yok şey enter.
Oğlum. Hmm, as yazacağım. As. Sağ.
Kaç level? yedi adam. Şey.
Arkadaşlar başka bir adam geldi.
Şimdi Emir, sana bir görev vereceğim.
Hı. Dur şu sohbeti enter'la mı kapatıyorduk?
Aha.
E, olmuyor.
Enter'a bas.
Tamam. Ha şimdi şuradan kapatayım.
Ben de ikisin.
Ha, sen ona yaz abi.
Kral ben bunu direkt Word ban yaptım. Yani bir daha gelemiyorum oradan.
Helal tamam.
Şimdi Emir ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapayım?
Şimdi senin bir iki level atlaman lazım ki B F G'de elmas kasasın.
Evet.
Şimdi gel buraya.
Geleyim bebeğim.
Geç buraya. Şimdi E S C'ye bas.
Bastım.
Options.
Ayarlar tamam.
Aşağı doğru kaydır. Kaydır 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 kaydır. İyice kaydır.
Haydi edit hotkeys.
Tabii ki.
Orada bak punch var.
He, kaç gireyim?
Onu, ha, bas oraya.
Tamam.
Space'e bas.
Boşluk.
Save. En altta bak save var. Kaydet.
Ha, kaydedeyim, tamam.
Save butonu. Şimdi bak de.
Tamam. Şimdi buna basınca ne olacak?
Bak. Buna basınca kazabiliyorsun kendini. Yani şunu bak bir yap.
Aa, tamam.
Şimdi bak mesela ben sana diyeceğim ki.
Ama buraya basınca olmuyor.
Oluyor bak.
Oluyor.
Mesela bu sırayı sen full kazacaksın, tamam mı? Nasıl kazacaksın? Artık buraya basarak. Bir daha mouse yapmana gerek yok.
He, bu süre sürekli yapıyor.
Şimdi geri gel.
Tamam, şimdi geri geliyorum.
Bu siyahları da kaz. Mesela kaz bakayım nasıl kazıyorsun? Siyahları da kaz.
Siyah dedin.
Ama şunları.
Ama bunları iki kere kazmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız bunları?
Bekle hemen ben yapayım. Versene şunu.
Al, Enes Baba'ya veriyoruz.
Mesela mesela şu bekle, şu basmıyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Biliyorsun önüne geldin ya.
He.
Kırdım, kırdım. İkisi de kırıldı. A'ya bastım. Kırdım, kırdım.
Tamam he.
Böyle yap. Hem sen level atlayacaksın hem de.
Kırdım kırdım. A'ya bastım, kırdım.
Evet. Ama siyah kaldı orada.
Aynen.
Bir tane daha kaldı.
He.
Onları dikkat ederek yap. Ben de sana sen beş leveldin.
Nereye kadar kasayım? Bunun sonu nereye kadar işte?
Sonuna kadar.
Tamam.
Yani yüz blok falan kazacağım.
Oo.
Sen de level atlayacağım. Ben de sana B F G bulacağım ki elmas kasacağım, tamam mı?
O zaman bu video bayağı bir uzun olacak arkadaşlar.
Max yirmi dakika.
Zaten kayıt süresi de on, on dakika. Zaten Bandicam'ın öyle bir sorunu varmış. Ben yeni yükledim arkadaşlar da. Bunda facecam var diye sırf. Tamam, şunu şöyle çift kas. Tamam. Ha vallahi ben full kasıyorum ya. Hallediyoruz bir şekilde. Ha, bunun sonu yok bence, vardı.
Var.
Uzak.
Bakayım ne kadar. Sen devam et.
Tamam.
Siyahları kazmaya devam et.
Biz kasıyoruz zaten.
Az kalmış hani. Mesela ben altı levellik sana B F G bulmam lazım.
Arkadaşlar bunu bir öğretin bana ya. Ben altı level mi oldum?
Yo, şu an beşsin.
E altı level.
Oldun mu?
Yo, olmadım.
Şu an beşsin, altı level olacağım. Ben de sana B F G bulacağım.
Tamam. Of. Bir tane beyaz bir şey geldi, kaya. Tamam. Son, sen şu an sonda mı bekliyorsun?
Ben şu an sana B F G arıyorum.
Tamam. Of.
Pastel blok altıda. Emir.
Sence bunun ikinci bölümü gelir mi?
Gelir.
Heh.
Mecbur gelecek. Şimdi sana bir soru.
Zorunda.
Level altı olunca pastel blok mu kasmak istiyorsun?
Heh. Hangisi daha iyi?
Bekle şimdi ona bakacağım. Pastel blok bulmam lazım.
Vallahi ta, arkadaşlar siz de şunu bir yorumlara yazın da. Enes sen de öner.
Aa, pasta blok var.
Belki yeni kitle ortaya çıkabilir Growtopia'cılar. Bunun ikinci bölümü arkadaşlar kesin gelecek. Bu arada bilginiz olsun.
Ben de senin altı level olduğunda kasacağın yeri buldum bu arada.
Tamam.
Evet buldum. Burada düşük leveller bunları kazarken hem level kazanıyor yani. Şimdi sen kazacağın blokta var ya.
He.
Dur bir dakika hemen bakıyorum bekle. Hatta ben sana yer ayarlayayım. Bekle.
Hı. Neyse Enes bu arada dört dakikamış kalmış, sınırlı. Tamam. Hızlandırmaya çalışalım. O zaman ben tam ben kasmaya devam ediyorum yine.
Ben sana yerini de ayarladım hatta.
O zaman abi tamam ya.
Ama altı level oldun mu?
Yok.
İşte olman lazım.
O zaman maalesef görüşürüz arkadaşlar. Süre dolmak üzere çünkü arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hı?
Tamam. Tamam.
Ya da arkadaşlar en fazla bir iki üç dakika daha alabiliriz ya.
Şimdi Emir.
Şu an kaç dakika kalmış bakıyorum. Şu an altı kırkta, yani iki dakika otuz saniyemiz falan var.
altı level olman lazım artık.
Aynen de şunu bir fazla anahtar mı tabi.
Anahtara bas. Yumruğu anahtar yap.
Ta yaptım.
Kendi anahtarına bas.
Bastım.
Hem bu video biraz uzun olacak ha.
Bilmiyorum. Olabilir.
İstersen videoyu uzatırsın ya da şimdi kapatır part iki yaparsın.
Hmm, çünkü arkadaşlar.
Video yarım saatten fazla olacak.
Çünkü arkadaşlar. Yani şimdi bunun part iki yapmazsam video bir saat falan olur. O da yani şu an bir saat, bir bölümü bir saat yapmak zor. Onu bir dahaki bölümlerde yaparız. Şimdi ilk bölüm kısa olsun arkadaşlar, değil mi?
Evet. Bu video yeni başladım olarak.
Aynen, bunu arkadaşlar ilk defa oynadığım videosu olarak yaparız. O zaman güle güle. Bay bay. Kapanmıyor. Tam buraları keseceğim de.